Çekiyor mu? Ha tamam. Merhaba gençler, bugün sizinle beraber Minecraft'ta puppet yapmaya çalışacağım. Evet. Neden böyle bir şey seçtim bilmiyorum. Ama olsun. Şunu yanlış yere koydum. Bu kaç şeyli? bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hop, hop, hop. Şimdi şunu hop. Tırık. Oy, olmadı. Heh. Şöyle. Hop. A, oraya değil, oraya değil. Haydi. Anla.
Ellerinize sağlık.
Şunu şöyle.
Güzel görünüyor. Vallahi güzel yapmanız.
Şunu şöyle.
Tövbe billah yetiştiremez artık şeydir. Ay estağfurullah Leyla teyzem, ya olur mu öyle şey, laf olmaz. Aynen öyle. Hem biz bugünden sonra canım.
Bir, iki, üç.
<laughs> Ee, bir eksik yedik yok değil mi? Yok kızım yok. Kahve?
Hop.
Ee, kahve var değil mi Leyla teyze evde?
Oy.
Var kızım, ben hepsini aldım onları. Heh, çok şükür. Kızlar. Ee, kahve yok. Hı? Ya yanlışlıkla elimi çarpıverdi. Nasıl ya? Ya değil mi ya? Ya, ya ben köşedeydim yine mi ya?
Hop.
Ya Osman bir sakin ol ya, neden geliyorsun? Çünkü ne olur ne olmaz diye yanımda kahve getirdim bebeğim. Ay sağ ol kızım. Ay süper sekiz hediye. Vallahi aklımda bulunur.
Hop.
Aa, Cevriye de alalım bugün. Cevriye olmadı.
Hop hop.
Biliyorum. Bak ne diyeceğim. Şu istemedi paraları acaba sen hiçbir şey ellemesen mi? Öylesi daha iyi olacak. Doğru. Çok mantıklı. Ay, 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 ay.
Hop. Şimdi şunların müzik paketinin artı bir yeri var ya, onu yapmaya çalıştım.
Sen nasıl güzel olmuşsun böyle ya maşallah. Gerçekten. Hem de gerçekten mi diyor.
Ya bak şimdi tam anlamıyla Selma Çiçek olmuşsun maşallah sana. Maşallah. Maşallah.
Ah tamam, bu artı sembolüne bir benzeri.
Canım kızım benim. Rabbim her zaman bu yüzünü güldürsün.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ay heyecanlıyım. Çok güzel.
Hop hop.
Arkadaş ya bu nasıl bir kravatmış, bir türlü bağlanamadı gitti ya. Yok olmuyor, olmuyor, vallahi olmuyor.
Heyecandan elimi ayağıma dolandı demiyorsun da kravatımı doluyorsun.
Allah Allah, sen çok biliyorsun her şeyi. He? Çok biliyorsan gel kendin bağla.
Bağlarım tabii, otur şuraya.
Nasıl bağlayacağım Al bakayım bağla.
Hoppa.
Şunu da şuradan geçirelim.
Hoba, şunu da şöyle.
On numara oldu vallahi.
Evet, mis gibi oldu.
Arkadaş bir şey diyeceğim. Hakikaten, hakikaten oldu be. Şş, bana bak. Ya kurban oldum, sen bu yaşta kravat bağlamayı nereden öğrendin? He?
Ee, erkek adamız sonuçta. Şurada kalmış evlenmemize on beş sene. Kravat her zaman lazım.
Bak, bak, bak. Kaç sene kalmış?
On beş sene kalmış.
Sana göstereceğim. Kaç sene kalmış? Kaç sene kalmış? Ya arkadaş bu nedir ya? Bu nedir amcaoğlu ya? Şu düğüne kalmış şuncacık zaman, gözünü seveyim ya. Allah Allah. Ne oldu? Bu ne ya? Güreş tutuyorsunuz baba oğul. Oğlum dedem gelecek birazdan. Dedem dedem. Hazırlandınız mı siz? Oğlum her şey hazır zaten. Bir sakin ol Allah aşkına. Bak her şey hazır, biz de hazırız ya. Böyle olmaz. Hazırım demek olmaz. Bakayım ya şöyle. Ben bir kere kontrol edeceğim amcaoğlu. Bu ne? Kıyafet tamam. Saçlar maçlar çekildi. Yakışıklı kıyafet film ya.
Yiyeceğim mi?
Yok dede, sağ ol.
Ne diyorsan da
Evet, şimdi geldik en cart yerine.
Yakıştı.
Kafasını yapmak.
Yani zaten değil mi? Ya amcaoğlu ne diyeceğim? Meslek mi? Meslek geleceğim dedi amcaoğlu.
Kafası şöyle bir maske gibiydi.
Gelir gelir ya sen iş yapmaya. Hadi inşallah. Ne oldu?
Oğlum biraz güzel benzetmeye çalışıyorum.
Ulan sen de babana mı uyuyorsun?
Şu maskesine hele bir bak.
İn oradan.
Ama baba.
Yusuf in. Veysel oğlum sakin ol. Çocuklar sadece oynuyordur. Bu kadar dellenmene gerek yok. Oyuncak değil. Oyun.
Ya bu biraz küçük mü oldu? Bu biraz küçük oldu ya.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım. Hazır mı herkes? Neredeler?
E, hazırlanıyorlar, şimdi gelirler.
Ha.
Bebe, hoş geldin, hoş geldin. Ya kusura bakma baba, seni de bunca acının içinde buraya kadar yorduk ama.
Şöyle.
Acı insanın mayasında oğlum. Kaçsan nereye kaçacaksın? Sen sıkma canını. Bu mutlu günü kederinle gölgeleme. Maşallah efeler gibi olmuşsunuz.
Ee, o kadar uğraştık dede. Olsun o kadar.
Haberim bu arada hayırlı uğurlu olsun kardeşim şimdiden Allah tez vakitte tamamını erdirsin. Sağ ol kardeşim.
Allah. Ha.
Amin, amin.
Tamam.
Kolay gelsin. Ee, bebeğim biz hazır mıyız?
Hazırız Asuman da senin ne işin var burada?
Nasıl işin var? Erkekler günü ya ben.
Allah Allah. Asuman da kız tarafında durdun durdun da şimdi mi aklına geldi ya son dakika? Kız tarafı mısın, oğlan tarafı mı? Karar ver ya.
Şunun dediğine bakın ya. Oğlan da bizim, kız da bizim. Kaç kere arasındaki baba? Aa.
E hadi gidelim o zaman bekletmeyelim insanları.
Evet. Puppet oldu bence.
Gidelim hocam, gidelim. Çocuklar
Bugünkü video bu kadardı. Hoşçakalın. Allah'a emanet.
Mete gel oğlum.